Rulet Canbazı kanalından herkese selamlar dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bugün Immersive Rulet'teyiz. altı bin lira kasamız var bugün. Ufaktan oynayacağız abi, kırk lira. dört kere üst üste tier atmış. yirmi dokuz arkası tier atıyor genelde masa. Ama şimdi bir tier daha atabilir ya da on dört çevre mi? Yok. Masa zero'ya döndü. Bu yirmi dört arkası yirmi dört çevreyi üç kere tekrarladı. Sonra milleti yanatıp bir otuza kondurdu. Sonra da zero'ya koydu topu. on iki, yirmi altı, yirmi dört, otuz altı diyoruz o zaman. iki, yirmi iki, yirmi iki, otuz iki diyorum. on iki, otuz altı, yirmi dört tier ve zero. Biraz genişten aldık bahisi. iki bin sekiz yüz lira bir bahis aldık. Zero tier tabi burada kurtarır bizi. yirmi altı olur. yirmi yedi o da olur. O da olur. Neden olmasın? dört bin üç yüz lira. yirmi yedi, yedi bin beş yüz yirmi oldu kasa. yirmi beş, yirmi dört, yirmi altı, on dokuz, on üç, on bir, otuz altı sevdiği bölgeler. bin iki yüz seksen liralık bir bahis aldık. Yavaş yavaş gidiyoruz abi. Yavaş yavaş. Güvendiğim ve önerdiğim siteler videonun yorumlar kısmına sabitli. Oradan göz gezdirebilir. Deneme bonuslarından faydalanabilirsiniz diyorum. sekiz tek nokta olmayan sayı ya. Nereden buldum babacım? Bir sekizde bir otuzda yok zaten orada ya. Bakalım ne atacak. Tiyra tekrar yaptık. dört bin üç yüz lira.
yirmi dört tier tekrar. Bu kadar çok seven bir masa. Allah Allah. Allah Allah. yedi bin sekiz yüz. Güzel. Acaba yirmi dokuz yedi çevre atması lazım. Tabloya göre yirmi dört arkası normalde zero atar ama abi tekrarlıyor tier'ı. Tier'ı paso tekrarlıyor. Şimdi şöyle aldık. Biraz da basın ve zero kitledik. Bizi bitirdin be. otuz dört. <clears throat> Peki. Bahis tekrarlanır baba. Masa oradan çıkmıyor ya. yirmi sekiz, otuz bir, otuz üç alacağım ya. yirmi sekiz, otuz bir, otuz üç. sıfır, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş ve otuza biraz daha abanmalıydım. Neyse. Şuradan bir yirmi var ya, mükemmel olur. yirmi ya. yirmiyi yakıyorsun, olay bitiyor. on beş olur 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 olur. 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 sıfır ve beşli katları. otuz dört arkası da otuz iki komşu. Yapar mı? Yapar. on bir bin altı yüz yirmi. Ee, şimdi yirmi sekiz, otuz bir, otuz üç alıyorum. Bu seriyi bozuyorum.
otuz bire biraz daha banacaktım ama on beş arkası da otuz bir sever. otuz da seviyor bazen ama çok attı oraya. yirmi altı. Lan oğlum yapma şunu. Gözünü seveyim. iki iki. Ya. on beş, yirmi altı, sıfır otuz iki. Bak ya. Tekrar çarpı iki. Vurduk kasayı. Şuraya artık at ya. bir, on dört, on sekiz. otuz bir olur. Olur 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 olur. Bitti. Bu kadar. Kasayı üç katına vurduk çıktık. Bu kadar basit abi. on beş bin çekim olur. otuz biri sabahtan beri bekliyorduk. on üç alıyorum. Çıkıyorum sonra. on beş çekim. on beş çekim babalar. on üç bölge dedik ikili komşudan. otuz bir arkası. yirmi altı, on üç, otuz bir. Seviyor çünkü. otuz beş. Olsun abi. Bugünlük bu kadar yeterli. altı bin lira kasamız vardı. on beş bin lira oldu. Güzel bir kar. Koyduk çocuğu. Güvendiğim ve önerdiğim siteler videonun yorumlar kısmına sabitli oradan. Göz gezdirebilir. Deneme bonuslarından faydalanabilirsiniz diyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinize bay bay diliyorum.